Arkadaşlar şimdi Cennet ne yapıyor göstereceğim. Hadi gelin. İçeride şimdi sizi kötü bir şey bekliyor. Göreceğiz. Şimdi gidiyoruz. Cennet. Ne yapıyorsun? <laughs> Bakın arkadaşlar kolum kırılmış. Bak kolum artık barbunyalar çıkmaya başladı buradan.
Barbunya değil o.
Çarşamba günü nasip çıkartacağız. Hadi bakalım, bilmiyorum. İyileşecek mi acaba? Lan yapma. Yapma yapma. Tamam. Neden böyle yaptığını sorabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar biraz sinirli galiba şu anda. <laughs> Arkadaşlar siz bunun kusuruna bakmayın. Ayşe tırmanmış okulda. Sonra da yere düşmüş. Tatlış. Burnum. <laughs> Şuna bakın ya. Şuna bak. Biraz kamera bulanık yani şu anda. Cennet'e çekmek istedim. Niye dil uzattın arkadaşlara?
Hı?
Niye arkadaşlara dil uzattın?
Ne?
Niye arkadaşlara dil uzattın?
Hı.
<laughs> Telefonuna bakın arkadaşlar.
Ne yaptım bugün ya?
Telefonu göstereyim. Hoppa, babamın eski telefonu. <laughs>
Bal gibi de olur.
Şimdi uzun zamandır video yüklemiyorduk.
Abla bu ne ya?
Ben de yükleyesim geldi. Sonrasında da ne oldu size söyleyeyim mi?
Abla bir gel.
Aslında biz şu anda bir dakika Cennet.
Bak bir. Bu ne? Bu ne?
Makyaj videosu çekecektik.
Bal gibi de olur.
<laughs> Sonrasında da vazgeçtik. Çünkü Cennet istemedi. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Birkaç gün sonra görüşürüz.
Ben de sizi çekeceğim.
<laughs> Bay bay. Sen de bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay. El, el salla. Daha yedi yaşında. Bay bay.